Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizde düz dünyada yaptığım farmları size göstereceğim. Bugün sizinle beraber bal kabağı farmı yapacağız ve karpuz aynı zamanda. Az önce yaptım bunu ve bize çok kısa bir sürede bu kadar şey verdi ve hala da devam ediyor. Şimdi size hızlıca bunun yapımını göstereceğim. İlk başta buraya geliyorsunuz. Mesela şimdilik sana gerek var mı? Sana gerek var da sana gerek yok. Seni atayım. Yanınıza toprak alın. Çimenli olmasına gerek yok. Normal toprakta olur. Ben 7 blok yapacağım için 7 blok ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Değil mi? 3, 6, 7 aynen. 7 blok böyle çıkın. Ben 7 blok yaptım. Sizin 7 blok dediğim gibi yapmanıza gerek yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Arkaya 2 blok böyle sadece bu taraf boş kalacak şekilde böyle geliyoruz. Ondan sonra bu boş bıraktığımız yerlere bunun basamak mıydı? Merdiven, ha, merdiven koyuyoruz. Merdivenlerin içine su atıyoruz. Merdivenlerin önünü de çapalıyoruz aynı şekilde. Çapalara istediğiniz tohumu ekin. Ben buralara bal kabağı, ortaya da karpuz ekeceğim. Ondan sonrasında gözlemcilerin o yüz tarafı şeylere bakacak şekilde onu koyun. Bu şekilde. Bir saniye, sen yanlış oldun. Seni bir yeniden koyayım, tamam. Seni de buraya yine attık, güzel. Şimdi bize pistonlar lazım. Hangisine şu an ihtiyacım yok sana yok. Pistonları bana ver. Pistonların da yüzü bu tarafa bakacak şekilde koyuyoruz. Siz daha da büyütebilirsiniz dediğim gibi bunu. Ondan sonrasında bize sen lazımsın. Bunları da pistonların arkasına koyuyoruz dostlarım. Pistonların arkasında bunlar olacak. Bunları koyduktan sonra aslında sen değil, meşe kalası koyuyoruz. Meşe kalasını koyduktan sonrasında böyle bir görüntümüz oluyor. Şimdi bu ön tarafını kırıyoruz. Burası önemli. Bunu yanlışlıkla kırdım ben. Buradan 3 tam. Burasını yeniden kırıyoruz. Buraya iki tane sandık birine birleştiriyoruz. Ve artık tamam. Şimdi hunileri birbirlerine bağlamak var. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden biraz hızlı anlatacağım. Bir saniye. Heh. Böyle yaptık. Şimdi bunlar buna bağlı. O büyüyenler buna gelecek. Şimdi bunların dışa doğru gitmesini istemediğimiz için buradan bunun dış görünüşünü ayarlayacağız. Şuradan 1, 2, 3 blok ben çıkmayı tercih ediyorum. 1, 2, 3. Şu birazcık daha 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi birazcık daha eğilerek buralarda birbirlerine bu şekilde bağlıyoruz. Sizin burayı böyle yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Yoksa diğer türlü bal kabakları gördüğünüz gibi dışa doğru, yana doğru falan gidebiliyor. Haberiniz olsun yani. Hızlıca burayı da hallettik. Ön tarafını full içinde olanları görmek amaçlı ben hep camla kapatıyorum. Siz de camla kapatabilirsiniz. Hızlıca böyle kapattık. Bu bal kabağı farmı çok basit arkadaşlar. Bunu yaparak kendi işinizi çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Yanları istediğiniz herhangi blok olursa kapatabilirsiniz. Yani yanları kapansın diye yapıyorum ben bunu. Tamam. Hızlıca buraları da kapattık.
Okey. Ve burası kapandı. Bir saniye, sizler yanlış oldunuz. Sizleri kırdım. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Fazla zamanınızı almamak için. Farm neredeyse bu kadardı dostlarım. İsterseniz tepesini kapatabilirsiniz. Kapatmanızı tavsiye ederim. Ve ya farm yapana kadar tabii benim şeyim yüksekte olduğu için bayağı veriyor. Size birazcık daha az verebilir, onu ayarlayabilirsiniz. Onu ayarını göstereyim arkadaşlar. Ayarlar kısmına gelip buradan dünyayı oluşturduktan sonra en aşağı inin. İnelim. Rastgele işaretleme hızı var burada dostlarım. Bunu maksimum 100 yapabiliyorsunuz. Bunu 100 yaparsanız ekinleriniz daha hızlı büyür. Bakın bunlar normalde çok daha yavaş büyüyen ekinler. Ve ben bunları böyle yapınca çok daha hızlı büyüyorlar. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Size tavsiyem, eğer ki tek başınıza oynuyorsanız ayarlayın. Peki bunu yaptınız. Bu kadar mı? Yani illa büyütmenize mi gerek var? Yani aslında hayır. Üstüne doğru da bunu büyütebilirsiniz. Şimdi şuradan yeniden bunları alıyoruz. Şimdi aynısının şeyini bu tarafa yapıyoruz şimdi. Böyle. Tamam, ben uçabiliyorum zaten, o yüzden uçarak yapayım hemen. Şimdi ikinci katını çıkacağız. Siz de ikinci katını yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum bu. Yeniden bana şuradan meşe kalısını ver. Aynı şekil. Hiçbir şey değişmiyor. Şöyle. Şu aralara boşluk bırakmamın sebebi oraya yine merdiven gelecek. Merdivenleri böyle koyup, bir saniye, böyle, böyle koyup su. Merdiven. Merdiven. Su ve su. Ondan sonrasında bunu at. Çapayı al. Buraları çapala. Tamam, bu kadar basit yani. Çok basit bir farm. Dilediğiniz zaman yapabileceğiniz bir farm. İstediğiniz zaman yapın. Hatta başladıktan çok kısa bir süre sonrasında da yapabileceğiniz bir farm. Bayağı da işinize yarıyor. Ben yaptım ve gayet memnun kaldığım bir farm. Arkalarına kalasları böyle yerleştiriyoruz yine. Ondan sonrasında redstone tozlarını alalım senin yerine. Bunları da bunların arkasına gelecek şekilde koyuyoruz ki bunu da araya koyuyoruz algılasın diye. Ondan sonrasında karpuz tohumu olur. Bal kabağını da al. Bunu at. Karpuz tohumunu da ver. Yine aynı şekilde buraya bal kabağı. Buraya da karpuz şeklinde. Tamam. Yani genel olarak yine farmımız bu kadar. İsterseniz siz yine dış görünüşünü halledebilirsiniz. Hatta 2 saniye ben de halledeyim o dış görünüşünü yine. Sen, sen ve sen bana geri gel. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bak gördüğünüz gibi çok çabuk büyüdüğü için hızlı çalışıyor. Siz o gösterdiğim yeri ayarlarsanız size de bu kadar hızlı büyüyebilirler. Yani normal bir dünyada bu kadar hızlı büyümüyorlar. Şimdi burayı da ayarlayalım. Hızlıca 2 blok. Bu taraflarını ben bununla kapatmayı görünüş açısından tercih ediyorum. Ya farmı artık siz de çok rahat basit bir şekilde yapabilirsiniz. Yani anladıysanız tek seferde yaparsınız.
Buraya yeniden sandık falan çıkmaya gerek yok. Bunlar zaten otomatikman aşağıdaki sandığa inecek. Bunları Skyblock sunucunuzda bile yapabilirsiniz bu arada. Çok basit çünkü yapımı. Buralarda kapattıktan sonrası basit. Artık bitti denilebilir. Yani artık bitti. Şöyle. Abi sizlere hep yanlış koydum ben. Tamam, buraları da kırdık. Bazen konuşmuyorum, bayağı oyuna dalıyorum. Şu an hiçbir şekilde oyundan başka bir yere odaklı değilim. Bunun bu arada bir üst kattan da çıkabilirsiniz. İki olmasına gerek yok. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hatta burayı böyle de yapmanıza gerek yok. Ha, bunun görünüşünden rahatsız oluyorsunuz. Burayı kırın, burayı da camla kapatın. Hatta böyle yapacağım. Da ben yanlışlıkla bir yer daha mı kırdım? Yok. Bir yer daha kırmamışım. Buralarda kapattık. Tamam. Hayır, yükselme amacında bastım ya. Mesela bitti. Farmımız bu kadardı. Üst tarafını kapatıp kapatmamak size kalmış. Ben kapatacağım. Farmı bitirdikten sonra üst tarafı bence kapatın. Güzel de bir görünüşü var bu arada. Çok da kötü bir görünüşü de yok. Bunu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz tabii bu dıştaki blokları. Ben bu şekilde yapmamın sebebi Survival'da en kolay bulunan iki bloktan bir tanesi budur bence yani. Odun bulamayan yoktur diye düşünüyorum. Bir saniye, F1 diyelim mesela. Bakın hiç durmadan çalışıyor. Çok inanılmaz. Bunun üstüne bir sürü de çıkabilirsiniz. Yanında orada büyütebilirsiniz. Mesela bak görüyorsunuz bir tane daha kırdı ve şu an kırmıyor. Heh, bir tane daha kırdı mesela. Çok hızlı bir şekilde benim tabi o size gösterdiğim, mesela bir daha göstereyim hatta. Neredeydi o? Heh, en aşağıda burada olması lazım. Rastgele işaretleme hızı komutum 100 olduğu için maksimum bu arada 100 oluyor. Bir tane sıfır daha koymaya çalışıyorum. Aa, koyabiliyormuşuz bir sıfır daha. Şu an çok daha hızlı büyüyecekler mesela. Bunu ayarlarsanız böyle sonsuza kadar hızlı hızlı büyüyebilirler. Tabi bu birazcık fazla oldu mesela, saniye başına çok hızlı bir şekilde bir gelir elde edersiniz de bunu sadece kendi dünyanızda, kendi oluşturduğunuz bir dünyada yapabilirsiniz ama bin birazcık fazla olduğu için ben bini birazcık düşüreceğim tabi. Bunu siz rastgele işaretleme hızından ayarlayabilirsiniz. Bunu ben de zaten video dışında öğrendim. Yani yaparken farmı. Burada da bunun küçük hali var. Yani oyuna başladınız, alın. Bu bile topluyor mesela güzel bir şekilde. Bunu büyütün, alanı da büyütün. Size otomatikman versin. Tamamen size kalmış bir durum. Evet dostlarım, bugünkü videom bu kadardı. Videomuz 8 dakika oldu. 10 dakikaya tamamlayamadık. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.